Herkese merhaba. Bugün pazar ve saat sıfır dört on beş. Bu saatte biraz salaş bir video olacağını söylememde sakınca yoktur umarım. Aslında uzun zamandır Orta Doğu'daki dönen savaşların bahsedilmeyen temel nedenlerinden bir tanesinden bahsetmek için bir video çekmek istiyordum. Bunu da kısaca başlığını sizlerle şimdiden paylaşmış olayım. Orta Doğu'da savaşlar genelde bizim bildiğimiz yanıyla yeraltı kaynakları, su kaynakları ya da jeopolitik konum için değil, mistik bir amaçla da yapılıyor. Dediğim gibi bununla ilgili bir video çekeceğim zaten. Ama ben bugün içinde olduğumuz durumu haddim olmayarak naçizane küçük bir paylaşmak istiyorum fikirlerimi içinde olduğumuz duruma dair. Biraz böyle geniş bir kadrajdan bakmak istiyorum olaya. Büyük Ortadoğu Projesi mi diyeceğiz, terörsüz Türkiye mi diyeceğiz bilmiyorum ama bu plan yüz yıllık bir plan. Ben yüz yıl öncesine gitmeyeceğim sizleri sıkmamak adına. Çok da dallanıp budaklanan bir video olsun istemiyorum. Malum saat, ben zaten sabah yedide işe gideceğim. Kısaca şöyle söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan dokuzda Amerika Irak'a girmek üzere dönemin başbakanı olan Bülent Ecevit hükümetinden ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden üsleri kullanmak ve askeri yardım istedi. Rahmetli Bülent Ecevit bunu reddetti. Bülent Ecevit burada Irak halkına demokrasi gitmesini engelledi ve e, ortağı, bugünkü hükümetinde ortağı olan Devlet Bahçeli tarafından erken seçim istendi ve e, demokrasi götürmeye yardımcı olabilecek bir hükümet kurulması adına erken seçim yapıldı ve o hükümet kuruldu. iki bin üçte hazırlıklar bittikten sonra Irak'a demokrasi götürüldü. Az önce e, dediğim gibi bir sonraki videonun konusu olan Irak'ta ilk önce müzeler talan edildi ve bir portal kapısı çıkarıldı oradan. Yıldız kapısı. İnananınız vardır, inanmayanınız vardır. E, artık onu bir sonraki videoda tartışırız diye düşünüyorum. Bir türlü de rahat edemedim. Özür dilerim. Neyse, Amerika e, Irak'a demokrasi götürdü ve bu demokrasi orada bir Kürt devleti oluşturdu. Bizim üslerimizle, tezkereyle çıkarılmış destek askerimizle orada bir Kürt devleti kuruldu. Sonra Suriye'de demokrasiye ihtiyaç vardı. Ve Suriye'de yine bizim daha faal, daha etkin bir askeri operasyonlarımızla oraya da demokrasi götürüldü ve orada da bir Kürt devleti kurulmak üzere bana kalırsa kuruldu. Ve Türkiye'de aynı şey yaşanmasın diye Sayın Devlet Bahçeli ülkenin içinde bitmiş olan terörle terörsüz Türkiye adına bir müzakere yapmak için bir adım attı ve bu süreç başladı. Ee, Devlet Bahçeli'nin yaptığı tek güzel şey. Devlet Bahçeli iki bin üçteydi sanıyorum. iki bin yirmi dörtte de olabilir, iki bin yirmi üçte de olabilir. Bir açıklamasında dedi ki her şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez. Bu adam bunu biliyordu. Ve ülkede kaos çıkmasın diye, iç savaş çıkmasın diye, Kürt-Türk çatışması olmasın diye terörsüz Türkiye sürecini başlattı. Tırnak içinde teşekkür ediyorum. Ama plan devam ediyor. Büyük Ortadoğu projesi devam ediyor. Ee, tabii Siyonizm bunu bu kadar sessiz, sakin, sedasız istemiyor. Yani biz bu sürece e, bir şekilde razı olalım diye TUSAŞ'ta bir e, operasyon, yani saldırı düzenlendi. Bana kalırsa mümkün olmayan bir saldırıydı ve manidar bir dönemde yapıldı bu saldırı. Dolayısıyla insanlar, aa, evet terör örgütü aktif, terörsüz Türkiye, tamam eyvallah dediler diyoruz. Aslında demiyoruz ama ekonomik zorluklarla boğuştuğumuz için sessiz kalıyoruz. Sessiz kalmayanımız da var ama kuyruk acıları var. İşte İmamoğlu'nun içeriye alınması, işte C H P'nin başa geçememesi falan filan. Totalde e, Irak ve Suriye demokrasi gittikten sonra Türkiye'ye demokrasiyi öyle askerle e, dışarıdan girerek getiremeyeceklerini biliyorlar. Çünkü burası Irak değil, Suriye değil ve biz Arap değiliz. Bunu bildikleri için e, önce orduyu zayıflatmaları gerekiyordu. Balyoz, Ergenekon kumpaslarıyla ordu e, Atatürkçülerden büyük bir oranda e, arındırıldı. Tırnak içinde arındırıldı diyorum. Yerlerine e, Gülen cemaatinden FETÖ'cüler yerleştirildi. Daha sonra bozdum oynamıyorum oldu aralarında. Belki de bu da planın parçasıydı. E, on beş Temmuz patlak verdi. Ordu tamamen onların bakış açısından, ben ordumuza hala güveniyorum. Ordu tamamen pasifize edildi. Ve biz buna sessiz kalalım diye, ses çıkarmayalım diye, görmeyelim diye ekonomi dibe vuruldu. Herkes boğazının derdine düştü. Kimse orduda dönenlerin peşine düşmedi. Ve gelecek nesiller ayaklanmasın diye, rahat yönetilebilsin diye ekonomi de bitirildi. Yani buraya demokrasi artık daha kolay, nispeten daha kolay gelebilir hale geldi. Ama hala istedikleri konumda değildi. Ne oldu? İçeriye bir sürü mülteci adı altında Mossad ajanı ve militan yerleştirildi. Ortalama on bir on iki milyon. İran'da gördük. Mossad ajanlarının birçoğu Afgan'dı. Burada da bir sürü Afgan var. Hatta iki bin yirmi üçte Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yapmış olduğu bir operasyonda e, Mossad ajanları da zaten yakalanıp sınır dışı edilmişti. Sınırlarda mayın yok. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, askeri hastaneleri yok. Yani bugün ne ödüğü belirsiz herhangi bir e, adı doktor insanlar tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaralı Mehmetçiklerine müdahale edilebilecek, subaylarına müdahale edilebilecek aksi bir durumda. Ekonomi, ordu ve eğitim çökerse ülke çöker arkadaşlar. Bir ülkeyi ayakta tutan en büyük şey. Tarım bitirildi. Dışa bağımlılığımız yüzde seksen oranında arttırıldı. Ben Silivri'den şimdilik çok fazla korkmuyorum çünkü e, kanalda otuz sekiz tane abone var. E, bu videoda elli altmış izlenir diye düşünüyorum. Umarım milyonlar izlenir. Umarım birilerinin kafasında e, bazı soru işaretlerini oluşturmuş olurum. Umarım çektiğim video bir işe yarar. Zaten İzmir şu an çok sıcak. E, Silivri'nin serinine bir bakmaya razıyım arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. E, aslen Erzurumluyum. Dadaşım, e, vatanımı, milletimi seviyorum elhamdülillah, Müslümanım. Bunları söylemek aslında çok saçma ama e, muhalif gibi görünüyorum ya şu an. Hani e, konumumu belirtmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, ordu itibarsızlaştırıldı, ekonomi bitirildi, insanlar ekonomiyle diz çöktürülmek istendi, içeriye mülteci sokuldu. yirmi iki milyon Kürt kışkırtılmak istenecek. Dün bu topraklar için Kurtuluş Savaşı'nda omuz omuza mücadele ettiğimiz Kürt kardeşlerimizin aklı çelinmeye çalışılıyor. Ateşin piçleri diye bir oluşum. Bunlar İsrail ya da Amerika'nın doğrudan ülkeye giremeyeceği için kahpelikle işte içeriden altını oya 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 çökertme planları. İçerideki on iki on üç milyon mülteci. Ya o kadar çok korkuyorlar ki bizden. Bu da yetmedi. Yine o otuz kırk milyonluk Türk bizim içimizden geçer korkusuyla o Türk, etnik olarak söylüyorum, Kürt-Türk ayrımı yaptığım için değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes benimle eşittir. Hainlik yapmadığı sürece, vatanına, milletine, toprağına sahip çıktığı sürece. Bu otuz kırk milyonluk Türk bile öyle bir e, ikiye bölündü ki, yani öyle bir nifak tohumu soktular ki ülkeye yirmi beş yıldır. Ben otuz altı yaşındayım. E, ömrümün üçte ikisi maalesef bunlarla heba oldu ama ben bu zamana kadar hiç bu kadar kinle, öfkeyle, nefretle kutuplaştırılmış bir Türkiye görmedim. Laikler ve muhafazakarlar. Tekrar tekrar sayıyorum. Ordu itibarsızlaştırıldı, güçsüzleştirildi, ee, ekonomi bozuldu, insanlar ekonomiyle diz çöktürülmeye çalışıldı, dışa bağımlılık arttırıldı, içeriye mülteci sokuldu, Kürtler kışkırtılmak isteniyor. Yetmezmiş gibi biz bunlarla baş edemeyiz deyip Türkleri de ikiye böldüler. Laikler ve muhafazakarlar. Az önce söylediğim gibi dadaşım, elhamdülillah Müslümanım ve layığım. Lütfen Lütfen vatanını, milletini seven, gönülden İslam Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönül vermiş olan, kendini Müslümanım diye tanımlayan insanlar lütfen şunu bir düşünsün. Laiklik gerçekte nedir ve Peygamber Efendimiz Mekke-i Münevvere'yi nasıl yönetti? Laikti arkadaş. Devletin dini adalettir. Sen çok mu Müslümansın? Bak yönettiğin insanlar ne durumda? Senin on üç tane özel uçağın var. İzmir'deki yangına gelecek uçak yok. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı uçak satın almak istiyor. Engel oluyorsun. Müdahale edemiyorsun. Yangın söndürme uçaklarını İsrail'e sattın. Ülkeyi özelleştirdin, güzelleştirdin. Orta Doğu'ya demokrasi götürdünüz beraber. Buradaki demokrasiyi alıp Siyonist demokrasisi getireceksiniz. Ve ben Müslümanım diyorsun. Ve laiklere kafir diyorsun. Bak bunu yönetenlere söylemiyorum. Yönetenlerin zaten kutbu belli. Onların Kabe'si belli, onların kıblesi belli. Onlara gerçekten Müslüman olduğu için ve gerçekten bu ülkeyi sevdiği için inanan din kardeşlerime söylüyorum bunları. Lütfen yarın yanıldık demeyin. Demeyin arkadaş, Allah'ı çok sevdiğiniz için, Peygamber Efendimiz'i sevdiğiniz ve bağlı olduğunuz için Fethullah Gülen'e evliya diyordunuz. Yanıldınız. Ülke elden gittikten sonra yanılmanız bir şeye yaramayacak. Bir şeyi körü körüne bu kadar sevmeyin. Lütfen. Bugün kutuplaştırılmış laik yobazlara baktığında türbanlı bir insan öcü gibi görünüyor. Bağnaz, yobaz, cahil, muhafazakar tarafından askılısını ya da tişörtünü giyen başı açık mini etekli kadın da ya da bir laik de kafir gibi görünüyor. Bunun nedeni bu iktidar ya arkadaş. Kutuplaştıran bu söylemlerini biliyoruz. Nifak tohumu sokmaktır bu. Yapmayın, etmeyin. Boyuna gelmeyin. Bakın bu Büyük Ortadoğu Projesi'nin hızlanmasının nedeni bana kalırsa, bu benim şahsi fikrim, Tarsus kazısında bulunanlar olabilir. Büyük Ortadoğu Projesi'nde Anunnaki tanrıları, bunların allahları işte Anunnaki neyse ne bok, neye inanıyorlarsa bu koyunlarından çocuklarına öldürmelerini emreden psikopat allahları bunların neyse bu Yahudilerin, bu toprakları boşuna vaat etmedi bunlara. Ulan çorak çöl lan, çorak çöl Allah'ını seversen. Neyini vaat etti senin tanrın? İşte bu yıldız kapıları, portallar, boyut kapıları falanlar filanlar. İşin içinde bir sürü ıvır zıvır var. Ve lütfen galyana gelmeyelim. Ülkeye parti ya da ideoloji ya da etnik köken ya da inanç kılıfından bireysel olan şeylerden sıyrılarak birlik, bütünlük içerisinde bakarak vatanımızı, milletimizi savunmaya, sevmeye devam edelim. Bakın alt kimlikler bireyseldir. Ben dadaşım ama muhalefim. Bütün dadaşları bağlıyor mu? Hayır. Birçoğu A K P'li. Ben değilim. Ama benim dadaş olduğumu değiştirmiyor. Benim Müslüman olduğumu değiştirmiyor. Ben laikken dinsiz olmuyorum. Bunların hepsi alt kimlik. Kürtsün. Ya başım üstüne bulunduğun Güneydoğu Anadolu topraklarını korumak için bir sürü dışarıdan gelen insanla savaştın, canını verdin. Eyvallah. Kal yine o toprakları savunmaya çalış. İsrail sana devlet vermeyecek arkadaş.
Yapma etme. Gerizekalının biri çıkıyor diyor ki İran'dan sonra inşallah İsrail Türkiye'ye girer. Türkiye'ye yok kadar biz de özgür kalırız. Nah özgür kalırsın. Gerizekalı. Yapma etme ya. Zaten bu zamana kadar kışkırtılmak için yine bunların yönettiği hükümetler tarafından ve hükümetlerin yönettiği askerdir bilmem nedir. Bakın bireysel olarak insanlar şerefsiz, namussuz olabilir. Ama bu bir devleti lekelemez. Ben bilmiyor muyum Güneydoğu'da şerefsiz bir askerin Kürt çocuğuna şerefsizce davrandığını? Kışkırtılmak için. Abi kışkırtılacaksın ki kullanılabilesin. Bugün elimizde olan tek şey bu topraklar ve üzerinde seve seve kardeş gibi yaşamak zorundayız. Yoksa Amerika ve İsrail buraya barış ve demokrasi getirdiğinde Kürt olarak bir vatanın olmayacak. Ben de Türk olarak bir vatanım olmayacak. Ama burada bugün Türkiye Cumhuriyeti kimliğiyle sen başbakan olabiliyorsun, cumhurbaşkanı olabiliyorsun, seçiliyorsun, seçiyorsun. Allah'a çok şükür benimle, bana ait olan benim kadar ne varsa senli benli ol- <laughs> olmak bile iğrenç geliyor şu an. Oyuna gelmeyelim, bir olalım. Yunus Emre'nin dediği gibi diri olalım. Bölünürsek yok olacağız. Buz kırağındayız. Gerçekten buz kırağındayız. Yani gecenin saat dört buçuk beşinde bana bir video, bu videoyu çektiren ıstırap bu. Lütfen video boyunca söylediğim, ülkede yaşanan, Orta Doğu'da yaşanan, dünyada yaşanan o küçük şeyleri bir düşünün. İşte Amerika'nın Irak'a girmesi, üslerimizi kullanarak. Bak, milliyetçi bir Türk açısından söylüyorum bunu. Senin savunduğun hükümet oraya üslerini kullandırdı. Ne oldu sonuç? Kürt devleti kuruldu. Suriye'ye girdi. Ne oldu sonuç? Kürt devleti kuruluyor. Anladın? Kürt kardeşlerim için söylüyorum. Vallahi billahi bunlar size devlet mevlet vermez. Bunların barışla demokrasiyle alakası yok. Bunların inandığı o Allah'ları her neyse İsrail soyundan olmayan her şeyin, herkesin koyunlarından çocuklarını öldürülmesini sevap kılan, emreden bir Allah. Sen kimsin ya? Ben kimim? Bunların, bunları merhamet edeceğini mi zannediyorsun? Yapmayın. Yapmayın bu canım vatanı. Bunlara emanet etmeyelim. Ha bu arada milliyetçi, vatanını seven Müslüman kardeşlerim laikliğin ne olduğunu lütfen araştırın. Devletin dini adalettir. Adaleti olmayan devlet Müslüman değildir zaten. Öyle lan Leman dergisi. Allah aşkına adamlar Filistinlileri savunan, mazlum gösteren, İsrail'in ne kadar cani olduğunu gösteren bir karikatür yapmış. E tabi onlar da kaşındırılıyor bir şekilde dışarıdan. Sen kimsin lan İslam peygamberinin karikatürünü yapıyorsun, o da ayrı bir e, olay ama adam İsrail karşıtı. Hurra, hepiniz coştunuz gittiniz oraya. Allah kitap salladı. Laiklik bitecek, laikler gidecek. Ulan manyak mısın? Manyak mısın? Bu ülkeyi ayakta tutan şey laiklik zaten. Allah'ını seversen ya.
Daha fazla bölünmeyelim. Mültecimiz var. Kışkırtılmak isteyen Kürdümüz var. Layiğimiz var. Muhafazakarımız var. Hiçbir şey umrunda olmayan gerizekalı bir kitle de var. Dörde beşe bölündük zaten. Lütfen, lütfen. Bir de şu ateşin piçleri. İnşallah o ateşe atılırsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sabrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Boyut kapıları ve yıldız kapıları ile alakalı Orta Doğu'da dönen savaşların temel nedenlerini anlatmak üzere bir video çekeceğim. O videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bir de şu kanala bir abone olun. Yani biraz motive olayım. Ee, yorum yapın. Fikrinizi mutlaka belirtin. Görüşünüz her ne olursa olsun. Herhangi bir görüşe e, kendine ait hisseden herhangi bir arkadaşımın, kardeşimin gönlünü kırdıysam çok özür diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.